Evet arkadaşlar, yeniden Fişkerus'a atlıyoruz. Az önceki videomuzda ölmüştük. Yani adamların günahını almayalım ama şimdi yeniden şansımızı denemek için yine aynı yere Fişkerus'a atladık. Bakalım neler bekliyor bizi. İyi seyirler.
Allah'ım silah yok. Burada.
Ne oluyor lan?
Bizim çok hızlı var.
Daha sonra girer. Orada kullanmak tehlikeli ve yasak.
Kızdırmayın küçük enişteyi. Evet arkadaşlar, bu arada şöyle bir bilgi vermek istiyorum sizlere. Bazen PUBG'nin yeni güncellemeleriyle birlikte botların ayak sesleri çok yakınınıza gelene kadar gelmeyebiliyor. Şimdi bu bir de Livik'in beta versiyonu biliyorsunuz arkadaşlar. Livik bu PUBG emülatörün beta versiyonu diye geçiyor. Yani ayak sesleri ve diğer emareler daha belirgin ama bunda da bakın mesela gördüğünüz gibi videoda belli oluyor mu bilemiyorum ama yani botlar dibinize gelene kadar bazı şeyler ta ki ateş edene kadar duyulmuyor. Yani sonuçta ben de kulaklık kullanıyorum. Yani kulaklığın iyisini kullan diyebilirsiniz. Haklısınız ama hani bu kulaklıkta da normal mesela Erangel'da falan gelebiliyor. Diğer gerçek adamlarla oynadığınız zaman gelebiliyor. Bunun da bilgisini vermek istiyorum. Evet, benim bu tarafta bir atış var.
92.
Bir işaret gençler. Önce bir işaret.
Marked a location. Watch out!
Gençler dağılmadan, dağılmadan. Efe dikkat et.
Geliyorum.
Allah'ım baygın gördüm ve sonra da silah elimden bıraktım ya.
Heyecanlanma.
Şurada bir baygın var.
Enemies ahead!
Mavi binanın üst katındalar mı? Doğru mu anladım?
Galiba.
Aa, aşağıdan birisi koşuyor.
Niye de göstermiyor ki herhalde.
Düşman görüldü.
Abi
Oha abi daha ne yiyecektim.
daha ne yiyecekler? Kar 98 yedi benden bir tane de.
Benden de 3 taneydi abi.
Hayret ya valla. Bazen işte bu oyunu anlamak gerçekten çok zor ya. Ya bunlar FPS gecikmelerinden falan da oluyor olabilir de. Yine de saçma geliyor bazen bana.
FPS veriyorum abi.
FPS.
Aynen abi.
FPS lan biz Türk'üz oğlum, boşver ya. Yok RPG yok. Hah gel bir sen eksiksin bot kardeş.
Abi
Neredesin? Nerede vurdunuz lan botu? Oğlum, Nikolas'a yazık oldu. Ya, ayıp bir şey lan. Nikolas bizim takımdan. Aha şeyin çatısında lan.
abi.
En yüksek binanın çatısında adam. Oo kulağının dibinden geçti herifin lan.
Nerede bir işaret?
Düşman görüldü.
Tam orada mı abi?
Bir tane yedi.
Abi beyninden sıyırdı. Abi tek ben bunu araştırırım ya.
Yo yo rush yok rush yok. Dikkatli oynayacağız bundan sonra. No rush rush no vitamin.
Abi böyle de olmuyor ki ya.
Marked a location.
Rush yok rush yok. Alt katta.
Düşman görüldü.
Üst katta.
Dürbün var mı abi? Fazladan.
Ne var mı?
Var.
Araba geçiyor.
Dürbün.
Düşman görüldü.
Fazla dürbünüm yok be Efe.
Nerede geç abi?
Efe kar 98 ve M24'ün varsa verebilirim 98'i.
Düşman görüldü.
Çünkü M4'te takılır
Bizim geldiğimiz yerden bak şey geliyor. Uaz geliyor gençler geldi.
Yok abi.
Düşman görüldü.
Gençler Uaz geldi.
Düşman görüldü.
Tamam abi.
Düşman görüldü.
Gördüm.
Döndü gidiyor.
Nereye gidiyor abi?
Adam arıyor muhtemelen. Evet adam aşağı katta.
Rezondayız. Abi kaç tane yiyeceğim benden ya? Bir kafa iki patladı abi ya. Bu nedir ya?
Sıkıntı yok. Soldan birisi bize sıkıyor ama.
Aynen bana da öyle gibi geldi ya. Helal abi.
314, 323, 131, 320 sayılı vatandaşı bayılttık arkadaşlar. <laughs> Adamın nickine bak lan, böyle nick mi olur? Milli piyango numarası gibi aynı.
Enemies ahead.
Aha arkadan aha.
Arka abi arkadan geldi. Arka.
Watch out.
Sıçtık demek istemiyorum gençler. Sıçtık yani.
Kit yok, öldük.
Kitim yok. Ben sana verebilirim. 3 tane var.
Olur.
Gençler nerede bu adamlar? Gören var mı?
Öyle tamam.
Yok abi adamlar. Araba geldi abi.
Araba geldi be.
Abi buraya bıraktım.
Toparlanın toparlanın toparlanın.
Ay adama çok vurdum ya.
Adamı gördüm kayanın üstünde.
Efe arkadaki sana doğru vur.
Buraya içeride kafa var lan.
Lan oğlum 3. seviye kaskı var herifin ya.
Düşman görüldü.
Kafadan yedi bir tane, ölmedi.
Dürbün yok ki. Bulamıyorum.
Gençler arkamıza, sağımıza, solumuza çok dikkat etmemiz lazım ya.
Aynen abi, çünkü solumuzda adam var, sağımızda da adam var. Arkamızda, önümüzde, elimizde. Bir daha geçti. Bir daha geçti, o birinci abi. Göster bir daha. Göster bir daha.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi adamların ağzına ağzına vuruyoruz tabiri caizse ama 3. seviye kask da neymiş birader diyoruz yani. Kar 98 bezelye mi atıyor anlamıyorum ki. Bariz bir şekilde videoda gördüğünüz 2 tane Kar 98 vuruşu kafaya, bakın bu da 3 olsun. Olmadı. Olacak olacak. Ve kaçtı.
Düşman görüldü.
Vatandaş kaçtı gençler, dikkat edin. Yani bazen insan bunu sormadan da edemiyor. Gerçekten yani Kar 98 atıyorum adamın kafatasına. 3. seviye kask da yani nasıl oluyor ben anlamıyorum ya. Çok enteresan bazen. Gerçekten.
Watch out!
Ah be.
O beni yukarıdan vurdu.
Sonunda be, sonunda be.
Yukarıdan.
Vallahi sonunda.
Abi ben ona 3 tane body vurdum da helal olsun.
Efe, Hayri neredesin?
Güzeldi.
Hayri gel gel, Aydın'ı al çabuk.
Düşman görüldü.
Hayır önü değil lan.
Arkadaşı gelecek, onu bekliyorum ben, çabuk.
Tamam. Bye bye. Tamam.
Artık arkamızı boş verdim, yapacak bir şey yok ya. Haritanın gidişine de bakayım da. Midstein daha alanın içinde. En azından arkadaki vatandaşların görüş açısında değilsek öndeki Zalım açılma açılma zalım, adam geliyor o taraftan bak.
Ben atmadım.
Hı.
Efe?
Lan bu adamın arkadaşı mı geldi acaba? Adamı kaldırdılar mı lan? Kili gelmedi.
Ben attım.
Adamın kili gelmedi lan. Şu an basmak için yanlış bir zaman bir de. Adam şimdi eğer kaldırdılarsa canlı manlı da bastı. Sıkıntı yaşarız.
Aynen abi.
Sol tarafımızda bir takım var. Bizim geldiğimiz yerde Fişkerus'ta. Gençler Fişkerus geldi.
Düşman görüldü.
Sis attılar. Yakınımızdalar. Gelin bu tarafa ağırlık verelim. Aa öldü. Kili geldi tam o taraftaki adam. O adam yalnızmış, gel. Bu taraftan geliyorlar. Aa geldiler.
Bize fişek atlamadım mı?
Atladık da adamlar o tarafa dolanıp geldiler. Şuradan bir arabayla geçtiler. Dikkatli olalım. Herkes drop tarafına doğru geçti. Şimdi arkadaşlar acilen bir tercih yapmamız lazım. Midstein tarafında en az bir takım var. En az.
Hı.
En az.
Ee.
O ya orayı temizleyip haritanın ortasına doğru gideceğiz. Ya Midstein tarafındakileri bekleyeceğiz. Pusu atacağız. Ya da önümüzdeki drop tarafındakileri temizleyeceğiz.
Arabamız var mı bizim? Yok değil mi?
Yok, arabamız yok.
Yok.
Aa, var var var. Aldım arabayı.
Çünkü onlar alan dışı, alana girmeden onları haklamamız lazım.
Aa geldi geldi gençler, geldi geldi geldi.
Önümüzde adam var.
Daha ne kadar yiyeceksin be birader?
Bir
Aa, araba almaya geldi.
araba geldi la. Ha Efe miymiş lan? Efe gel kardeş, Efe gel. Eyvah eyvah, arka taraf da geldi. Arka taraf geldi gençler, arka taraf geldi. Açılın açılın açılın.
Allah ben bakıyorum ben öldüm.
Etme lan.
Açılın açılın açılın.
Beni düşürdü lan.
Bırak.
Sis bombam da yok la, açılın lan. Lan nerede bu herifler ya?
Ha geri geri.
Aydın abi bize doğru. Abi adamı
Atla.
Birini bayılttım gençler.
vurdum tepede. Aydın abi bana gel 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 gel.
Birini bayılttım.
Abi. 4 falan yok mu?
Hayır.
İndirme ben bunlara. 4 falan var mı?
Al buraya bıraktım ha.
Arabanın orada haydi. Arabanın orada haydi. Araba geçsene.
Oo güzel güzel, çok güzel. Gençler acilen bir tercih yapmamız lazım. Sağ taraftaki adamların durumu ne diyecektim ki beni gördüler. Ya takımları birbirine düşüreceğiz.
Aydın abi gittim ben.
Ya takımları birbirine düşüreceğiz arkadaşlar. Oo Efe de gitti. Bir sis atacağım.
Ah be.
Efe'ye bir sis atın lan.
Efe'ye kalkıyor.
Vallahi hiç sesim yok abi.
Efe neredesin? Hı. Gel Efe gitme.
Lan be. Tamamen farklı alakasız adamlar geldi ya. Tamamen alakası olmayan bir adam geldi ya. Gerçi yok pardon, az önce beni vurmuştu. Estağfurullah, özür dilerim. Hemen kaçalım, hemen kaçalım. Nerede Efe be? Sisin içinde mi?
Watch out!
Tamamdır.
Buğra önümüzde. Buğra önümüzde. Bu arabanın orada.
Tamam. Çok güzel. Başkası bayılttı bu adamları be. Ah be, alan geliyor be.
Ha orada öldü.
Allah'ım kitim bitim hiçbir şeyim yok ya. Yine gitmiştim ya.
Ne oldu lan?
Helal abi.
Vallahi işte bu be.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi son dakikada Zalım coştu. Zalım coştu gördüğünüz gibi. Yani atını getirin desem yeridir.
Yargıda attı abi.
Aynen, benim hiç umudum yoktu gerçekten.
Vallahi.
Son alana girmeye hiç umudum yoktu. Yani haritayı gördünüz, kendiniz de gördünüz videoda. Zalım bu takımın kurtarıcısı oldu arkadaşlar, açık söylüyorum. Bu video Zalım'a gelsin. Başlığını da ona göre yazacağım. Videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.